Merhabalar. Ya ben vallahi tahmin etmiyordum bu kadar, yani beklemiyordum. Toplantım da uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı, o yüzden geç kaldım.
Başarılı öğrencilerimiz için ödül ve plaketlerin verilmesi, minik öğrencilerimizin hazırlamış olduğu bilim fuarı
Senenin tekrarını yapıyor değil mi? Müdür oluyor. Tekrar hatırlatıyorlar. Anlatmak ister misin savaşı?
Ben Türk Eğitim-Sen Sendikamıza çok teşekkür ediyorum bu çalışmalarından dolayı. Müdür Bey'e de özellikle. Bu gerçekten bu konuda duyarlı olduğu için özel teşekkür ediyorum. Bu tür faaliyetlerin tabii artırılması, biliyorsunuz özellikle Şanlıurfa'da ilçemizde tarım işçiliği, tarıma dayalı. Özellikle bu dönemlerde işte fındık toplama, pamuk toplama veya işte başka faaliyet seralarda olmak üzere göç veriyoruz. Tabii çocuklarımız genelde biraz daha fakir öğrencilerimiz. Tabii bunları böyle bir duyarlılık gösterip bunlara el uzatması öğretmenlerimizin, müdürümüzün gerçekten önemli. Ben tekrar Türk Eğitim-Sen Sendikası'na teşekkür ediyorum bu gayretli çalışmalarından dolayı.